Evet arkadaşlar, hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Roblox Epic Mini Games oynuyoruz. Nasıl bir video olacak merak edin gerçekten. Siz merak ediyor musunuz? Lafı fazla uzatmadan o zaman. Aa, bir dakika. Like atmayı, abone olmayı unutmayın o zaman. Videoya geçelim. Lafı fazla uzatmadan. Oyunumuz başlamış. Ne oynuyorlar bilmiyorum gerçekten. Değişik bir oyun oynuyorlar. Asel Deniz. Yok ya. Arkası şimdi. Olmaz. Bu ablamız değişik bir abla. Şöyle onları takip ediyor ve onlar da kaçmaya çalışıyor sanırım. Yine şarjımız bitiyor. Hemen takalım. Çık. Taktım. Evet. Dört köşe. Rıhtım harita yapımcısı Acit Sipting Lela Mama Lela. Değişik bir şey diyor. Sanırım da savaş gibi bir oyun. Savaş galiba. Birinin üzerinde dur. Ben kırmızıyı sevdiğim için kırmızıyı tercih ediyorum. Evet, bunlar gitti. Yeşil batıyor. Ay, maviye koşun. Oh be. Yeşil batıyor. Sadece yeşil batıyor nedense. Evet. Kırmızı kırmızı. Yeah. Ne oldu lan lootlar? Hayattayız. Onlar şu an beni izliyor. Yes! <laughs> Mavi battı. Görüşürüz mavi. Yeşil bana güvenli gelmedi ama şimdi yeşile gideceğim. Güzel, kazanamayız. Yeah. Noob'lar. Yeah. Buradan Roblox logosu alacağım. Eşya. E ne lan? Abi E ne? Bakalım bir şuradan bir. Ha hayvanlarmış. Bunlar ne işe yarıyor? Premium falan. Madeni para. Bunlar ne işe yarıyor anlamadım ben. Avı gizli. Değişik. Avı gizli. Sürahi. Sürahi ne lan?
Sürahi ne alaka yani? Sen bir sürahi. İçinde morf yapmak için nesnelere tıkla, aracılar seni çekiçlemesine izin verme. O ne be? O ne lan? Vah. Abi sürahi o. Ya nasıl yandım ya? Ben olayı sanırım biraz anladım ha. Ya. Oyunu anladım da sürahi dediği için tam anlamadım. Gladyatör alanı vs donmuş. Harita yapımcısı Siriologist. Abimize buradan selamlar. Güzel harita yapmış. Bayağı uğraşmıştır. Allah. Gel hadi be. Ters kafalı. Yandık. Kaç lira? Adam yalnız iyi oynadı. Böyle salak salak duruyor olduğu yerde. Aha, harekete geç. Ya. O, oha. Kazanan Merpopili oldu. Mermopili. Mermopili. Merpopili. İpi. Lan anlayamadım lan. Değişik bazı. Oh, ne? Evet, taşıyıcı uzmanı. Taşıyıcı uzmanı. Taşıyıcı uzmanı. Vay be taşıyıcı uzmanı. Ben uzman mıyım? Yetenekli benim lan. Yetenekli benim.
Anne! Allah sizin cezanızı vermesin ya. Bakayım dedim gittim ya. Öküz gibi önünüze çıkarsa olacağı bu. Oğlum ya gerçekten ama adam güzel karakter. Ama benim pantolon çalmış bu. Kılıp ortadan çıktı az önce. 6 bir tane. Yuh. Üçlü, birli, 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 üçlü, üçlü. Yuh. Abi adamlar prolar. Duydunuz tabi. Onlar gibi değiliz ha. Milikçi. Okey, kara. Dikey kavrama. O ne be? Dikey kavrama oynayacağız şimdi. Ayağım neden yanıyor benim ya? Dikey kavramadayız. Oyunumuz başladı. Danger. Aa! Danger, danger, danger. Hop. Tap. Zıplamanıza gerek yok. Ama yine de zıplayın, ölürsünüz. Lan! Hop. Herkes öldü sandım. Tek o kalmış. Bas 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 bas. Ya oraya takılma şimdi. Ay! Ya karakter senin ağzına tüküreyim öküz. Oraya neden takılıyorsun? Hatan yok ki senin. Neden takıldın oraya? Yine bu salak Mama Beli mi ne? O kazandı ya. Heykeli yok ya. Ederiz be. Saray. Sarayda kapışıyor. Ben bindim ama bir şey olmadı inşallah. Kaçtı bende. Abi bari kırmızı takım olsaydı. See you. See Ön kapışma yeri oldu lan. Neyse bu bizde zaten. Aa, of ya. Öl, lan alıyorlar alıyorlar oğlum, koş koş. Lan. Lan. Yeah. Mavi takım yes. Bizimkine bok gibi hasar vermişler lan. Al hasar vermişler lan. Vay. Evet. Abi çık. Buzul. Buzul oynayacağız. Aa lan burada şey varmış ya. Ben bunu hiç görmedim ha. O kadar buna çıkmak istiyordum, hiç görmedim bunu. Ama yine süre bitti. Bunda ne yapacağız? Bunda ne yapacağız? Aa, parçalamaya başlayacağım. Dayancı. Hop. Hop. Ya benim başıma neden bunlar hep geliyor ya? Daha ilk ölen ben oldum anasını satayım. Lan kulaklık çıktı. Aha, işiniz bitti yavrular. Oraya girdiniz, ağzınıza tükürdü şimdi bunu. <coughs> 90. Ateş canlı.
Mini Games oynuyoruz. Adam da video çekiyor galiba. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz başladı. Ne yapacağımızı bilmiyorum ama yine bakalım. Ya kardeşim kapdayı gibi sesin var, sus ya. Hop. Hop. Hayır. Ananı avradım. Ananı. Bu son canım. Dikkatli. Hop. Diğeri gel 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 gel. Oy! Ve oynayamadım ha. Hop. Tepeden bunlar düş. Seviyormuş. Adam kaç yıldır oynadı acaba bu oyunu? Fakir. Fakir. Sana bir kız bile aşık olmaz lan. Fakir herif. Bugatti'nin yani arabam bile yoktur lan senin. Fakir. Hadi arkadaşlar şu an gidiyorum. En önde ben varım. Ben kazanacağım. Adam vallahi gidiyor lan. Yeah, vay. Anam ayağına acıdı be. Abi sus bir ya. Ana. Ay. Adam konuşayım derken öldü lan. Adam noob bildiğin noob noob. Bayağı kötü oynuyor adam. Yakar top. Evet, yakar topu zaten biliyorsunuzdur. Yakar top. Yalnız bu güzel Türkçe çevrilmiş. Böyle diğerleri gibi hatasız. Müthiş çevrilmiş. Oyun 7 saniye içinde başlayacak. Diğer takımdan daha fazla vur. Tamamdır. Yakar top. Abi adam gitmiyor lan. Aha. Ben alacağım. Aldım. <coughs> Bıktım şu hastalıktan. Gidiyordum ben. Gel bakayım. Lan çıksana be mal.
Hop. Yes! 10 lira ve 100 lira var. Şu 100 liraya da bu efekti alacağım. Shot efekt. Aa, efekt. Efektim duruyor şu an. Bütün grafik. Bunu azalttım bayağı, şöyle iki yap. Tamamdır. Ro diye biri geldi. Ela mı? Yok lan, Ela değil. Ela gelse bayağı kötü olur. Video çekemeyiz. Ama yine de Ela da gelse güzel olur. Kötü değil. Oy! Huhu! Pazarda satayım. Aaaa! Hop! Bye. Bastım bastım, sorun yok. Lan ya, oyun ödümü patlattın ama. Koş koş koş. Bugatti gibiyim dost. Bugatti gibiyim be. Yuha! Tebrikler, şimdi 4. seviyedesin. 4 madeni var kadar. Yes! Yine oyun unvanı elde edildi. Yes! Nerede unvan? Unvanlar nerede unvanı? Evente. Ne diyor ya? Ya! Tepeme oyun bir şey taktım. Ne oyuncu taktım. Ne oyuncu. Adam da dördüncü. Bir de oyuncu. Bu ne? Aa! Aa! Güçler toplayın ve takımı yerleştirin. Lan! Lan! Oy! Oy! Lan! Abi! He. Merhaba. Hop dur dur, nereye gidiyorsun? Hop dur dur, nereye gidiyorsun? Hop dur dur, nereye gidiyorsun? Beyler selamünaleyküm. Vay. Abi ya. Hop dur, nereye gidiyorsun? Lan dur, nereye gidiyorsun? Lan. Hop. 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 Ya ben neden hep buraya denk geliyorum ya? Ya diğer yer. Diğer yer değil direkt.
Adamlar nasıl atlıyor ya? Döndürüp atlamak istemiyorum çünkü. Bekletecek şimdi de. Ay. Panikledim mi ya? Neyse arkadaşlar. Bu oyun bitsin de videoyu... Aha. Oyun bitmiş zaten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Goodbye.